Çocuklar, biraz da ben yüzebilir miyim?
Aa, canavar geldi. Canavar. Ee, ama sen yüzemezsin. Sen çok ağırsın canavar.
Peki biraz ayaklarımı sokabilir miyim buraya?
Ee, ayakların temizse girebilirsin canavar.
Maşacık nerede? Bı. Maşacık nerede? Bı.
Ya ama sen öyle söyleyince ben senden korkuyorum ya. <laughs> Bana öyle söyleme.
Maşacık nerede? Bı.
Seni görmek istemiyorum. Hey canavar, ee, senden korkuyorlar aslında. Gitmek ister misin?
Benden neden korkuyorlar ki? Ben kötü bir insan değilim. Sadece dış görünüşüm farklı.
Hmm, ama çocuklar senden korkuyor. Lütfen git.
Neden ben çirkin biriyim ki? Herkes benden korkuyor.
Aa, Niloya abla, canavar ağlıyor. Ona çok kötü davrandık. Yazık, çok üzüldü. Ben ona bizimle yüzebileceğini söyleyeceğim. Hey canavar, neden üzgünsün sen bu kadar?
Bütün herkes benden korkuyor. Ben çok çirkinim. <laughs>
Ben senden korkmuyorum. Hadi bizimle yüzebilirsin.
Hayır. Sen ben ağlıyorum diye böyle diyorsun. Aslında sen de yüzmemi istemiyorsun. <laughs>
Ay, canavarı ağlattık. Canavar gitti. Hii, çok kötü yaptım ben. Ben kötü maşa oldum. Kötü maşa olmak çok kötü. Hii, arkadaşlar, ben gidip canavarın gönlünü alacağım. Siz de ben gittikten sonra kanalımıza abone olun. Anlaştık mı? Hoşça kalın. Canavar. Gitme canavar.